Er-Rahim, Allah'ın güzel isimlerinden EsmaiHüsna biridir ve çok merhamet eden, rahmetini sürekli gösteren anlamına gelir. Er-Rahim isminin anlamı ve özellikleri. Sürekli merhamet eden Er-Rahman ismi, Allah'ın dünyada tüm varlıklara karşı geniş rahmetini ifade ederken, Er-Rahim özellikle ahirette inanan kullarına sürekli lütuf ve merhametini gösteren anlamı taşır. Kur'an'da birçok ayette geçer, örneğin o çok bağışlayandır, çok merhametlidir, Rahim. Bakara iki yüz yetmiş üç, özel ve sürekli şefkat Er-Rahim, Allah'ın müminlere olan sonsuz şefkatini ve affediciliğini vurgular. İnananlar için hem bu dünyada hem de ahirette rahmet tecelli eder. Er-Rahman ile farkı Er-Rahman, tüm yaratılmışlara, inançsız mümin ayırt etmeksizin merhamet eder. Er-Rahim, özellikle iman edip salih amel işleyenlere sürekli rahmetini gösterir. Dua ve zikirdeki önemi Besmele'de geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmetinin hem evrensel hem de özel boyutunu hatırlatır. Müminler Allah'ın Er-Rahim ismiyle dua ederek onun affına ve lütfuna sığınırlar. Özetle Er-Rahim, Allah'ın müminlere olan sonsuz merhametini ve ahiretteki bağışlayıcılığını ifade eden yüce bir sıfattır.